Neyse bugün sıktım. Sizlere oyun öneririm. Özellikle oyunlarda Steam'de olacak. Steam'de. Steam'i zaten yüklemeyi herkes biliyordur. Ama yüklemeyi yine de hemen göstereceğim. Google'a Steam yazıyoruz. Steam'e hoş geldiniz yazıyoruz. Sonra istemezsiniz mesela ben buradan istemiyorum oynamak ama diyorsanız sorun değil. Buradan asıp da oynayabilirsin. Ben de yüklü diye bilmiyorum buradan asıp mı. Buradan size oturum açmanızı isteyecek. Bu siteye gidiyorsunuz. Yok siz Steam yazın, hoş geldiniz tıklayın. Buradan bence bu sayfa çıkacak size de Steam'i yükleyine basıyorsunuz. Sonra burada Steam oyna, oyun oynayabileceğiniz, kendi aranızda konuşabilmenizi, aranızda konuşabileceğiniz ve oyun yaratabileceğiniz nihai adresidir. Şu an, şu anda oyun oynayan on milyon oyuncu var ya. İnanıyor musunuz? otuz altı bini sevrimiz. Oyun, yani Steam'de dolanıyor. Steam'i yükleyene tıklayıp buradan yüklensek hemen. Oğlum iki M B Steam. Oğlum Steam iki M B'miz. Sonra abi buradan bakın akıcılık testi. Çok akıcı abi. iki M B'lik bir yer diyorum. Bakın şuradan yapıyorum. Mesela ben bunu böyle yapıyorum. Böyle. Çok iyi akıcı. Ama böyle hemen gitmem gerekiyor. Ablası. Aşağı birazcık uzun olduğu için şey oluyor. Ama da normal. Buradaki bütün oyunlar. Özellikle bu oyunları durdurup bakabilirsiniz. Bu oyunlar ikinci kısma da geçiyorum. Siz durdurup bakarsınız. Ve bu oyunlar. Bu oyunlar durdurun şimdi bakın. Bir de bu oyunlar. Önce burada durduruyorum, bekliyorum. İlk bakın bir dakika, şu an durdurmayın. Durdurun. Hemen asın sonra hepsini yazın. Ama yüklemek istediklerinizi yükleyin. Sonra ikinci kısım buradakileri yazın. Ama zaten Hello Neighbor Alpha bir ile Hello Neighbor Alpha iki, Alpha iki <laughs> ya konuşamadım. Hello Neighbor'lar şu iki Hello Neighbor ikisinde de görünüyor. O yüzden o Hello Neighbor'ları bir kere yazmanız net, yeter. Ve özel olarak söylüyorum arkadaşlar. Aksiyon bir oyun arıyorsanız aksiyonlu bir oyun. Size kesinlikle arkadaşlar şunu öneririm bakın. Basit oyun, basit eğlenceli bir oyun istiyorsanız Buradan yükleyebilirsiniz. Yani Steam'de zaten bir sürü oyun var. Ben hiç göstermeyeceğim. Neyse. Yine. Akşam videomuz bu kadardı. Herkese güle güle. Videomuz üç dakika sürmüş. Şu an size daha göstermeyeceğim şey. Yani bu arada ayrıyetten bir şey söylemek isterim. Böyle hmm, videom, videom gibi böyle kısa şeyler yapmak istiyorsunuz. Böyle webcam kameranız, mikrofonunuz falan yoksa zaten webcam kamerasının yanına ihtiyaç duymuyoruz video çekerken ama normalde ihtiyaç duyuyoruz. Ben hmm, mikrofonda Voice uygulamasını kullanıyorum. Sesi çok iyi aktarıyor. Birazcık kötü aktarıyor ama o da normal, birazcık bağırmamız gerekiyor. Şöyle mesela normal konuşayım. Hmm, sonra orada ne zaman gireceğiz? Abi hemen girelim. <clears throat> Hemen girelim. Ama benim sesim kısılmış ya, ondanmış. Neyse arkadaşlar. Sonra artık videomuz bu kadardı. Uzatmaya gerek yok ama şunu söylemeden geçemem bakın. Sesi duyun. Madalya futbolla ilgili. Anlayanlar anladı. Video çekeceğim bununla ilgili. Anlayanlar anladı. Güle güle lan. Güle güle arkadaşlar. Videoyu durdur dediğimde şu an sesim